Kolay kurulum mu, pollü çadır mı? 5 mevsim çadır ne işe yarıyor? Bir çadır beğendim ama 1000 TL verilir mi gibi soruların cevabı aslında tamamen size bağlı. Bu videonun sonunda hangi çadırın size uygun olduğuna dair daha net verilere ulaşacağınızı düşünüyorum. Çadır alırken nelere dikkat etmeliyiz? Katalogda yazan teknik bilgiler teoride hangi tecrübeleri de beraberinde getiriyor gibi konuları kısaca ele alacağımız çadır seçim rehberi videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar, videoya başlamadan önce bir konuya değinmek istiyorum. Biliyorsunuz bu son yaptığımız videoda kamp sobası projemizi henüz bitirememiştik. Bu video serisini sonlandırabilmem için benim mevcut sobamı da yanımda alıp açık bir araziye geçmem gerekiyor. Çünkü oradaki sacların kıvrımlarının nasıl olacağını size göstermem gerekiyor. Özellikle bu ayak bölümünün size doğru bir şekilde de aktaramamış olabilirim o bölümü. Yanıma sobayı alarak çekeceğim bir video daha yararlı olacak sizin için. O video ile beraber zaten sobanın yapım projesini de sizinle paylaşacağım. AutoCAD olarak veya DXF olarak paylaşacağım. Epey geç kaldım, kusura bakmayın. Onun videosunu da en kısa zamanda çekeceğim. Çektiğimde zaten yine Instagram'dan bildirim atmış olurum. Şimdi ben bu çadır seçim rehberini hazırlarken maddeleri numaralandırdım. Birinci maddemiz çadırın kaç kişilik olacağı. Biliyorsunuz bu çadırlar 1, 2, 3, 4 kişilik diye gidiyor. Benim gördüğüm en büyük çadır sanırım 8 kişilikti. Zaten 4 ve üzeri çadırlar artık family, aile çadırı diye geçiyor. Buna karar verirken göz önünde bulundurmanız gereken şey kampa kaç kişi gittiğiniz. Tek kişi gidiyorsanız ve yanınızda çok malzeme taşıyorsanız bir veya maksimum 2 kişilik çadır almanız sizin için yeterli olacaktır. Ama ben 2 kişi gidiyorum, yanımda da çok malzeme taşıyorum diyorsanız 2 kişilik çadırlar size yetmeyebilir. Çünkü bu çadırlar hazırlanırken aslında referans alınan ölçü uyku tulumu ölçüleri. 2 kişilik bir çadır hazırlanırken bir uyku tulumunun genişliği hesaplanıyor. 60 santimlik bir uyku tulumuysa eğer 60 artı 60 120 santim artı 20 santim pay olarak referans olunuyor. Ama bu çadıra yatağınızı koyduğunuzda neredeyse sıfıra sıfır oturuyor şişme yataklar. Bu nedenle ek bir malzeme falan koyamıyorsunuz. Bu gibi kullanıcı taleplerini değerlendiren mesela Decathlon firması X-Large modellerini piyasaya sürdü. X-Large modelleri diğer modellere kıyasla 30-40 santim daha büyük oluyor. Yani yatağınızı ve uyku tulumunuzu koyduğunuzda size bir 30-40 santim kadar içeride bir bagaj payı oluyor. Bu da sizin daha konforlu bir kamp yapmanızı sağlıyor. Ama atıyorum tek kişi gidiyorsunuz kampa sürekli. Gidip de 4 kişilik çadır almanıza gerek yok. İkinci maddemiz ağırlık ve boyut. Bu konu aslında kampa giderken kullandığınız taşıta da bağlı. Bir motosiklete sahipsiniz ve şehrinizde bulunan bir kulüple beraber kamp yapmaya gidiyorsunuz. Motorda haliyle gidip 4 kişilik çadır taşıyamayacağınız için tek kişilik bir çadır Gayet işinizi görecektir. Veya trekking yapacaksınız. Doğa yürüyüşüne çıktınız. Zirvede bir yerde konaklayacaksınız. Gidip 5 kiloluk bir çantayı o kadar mesafe taşıyamazsınız. Hafif bir çadır almanız gerekiyor. Ama diyorsanız benim pick-up aracım var veya station wagon, geniş hacimli bir araca sahibim. Sizin için çok da önemli olmayacaktır bu etmenler. İstediğiniz büyüklükte çadır alabilirsiniz. Üçüncü maddemiz malzeme kalitesi. Malzeme kalitesi derken neden bahsediyoruz? Birincisi kumaş kalitesi. Kumaşınızın kesinlikle yırtılmaya karşı dayanıklı olması lazım. Bunun yanında rüzgar ve ışık geçirmesi sizin için ne kadar önemli, buna karar vermeniz lazım. Çünkü bu aktüel marketlerde satılan çadırların kumaşları bir hayli kötü oluyor. Bu kumaşlar bir süre sonra üstündeki ince parafin yapısını kaybedip içine su almaya başlıyor. Bu da çadır özelliğini tamamen kaybettiriyor. Kumaşın yanında kaliteli olması gereken diğer bir husus fermuar. Çadırınızı eğer tam geremediyseniz fermuarınız bir süre sonra dalga şeklini alacaktır. Bu şekli aldıktan sonra da fermuarı açtıktan bir süre sonra bir yerde tıkanma yaşayacaksınız. Çadırı çok gerdiğinizde de kapının iki tarafı da birbirini çekeceği için bu sefer de fermuarda direkt tıkanma yaşayacaksınız. Bu yüzden sağlam çadır üreten firmalar kalın dişli fermuar kullanırlar. Hem bu minik hata paylarını tolere etmek için hem de kullanımı kolaylaştırmak için kalın fermuar tercih edilir. Diğer malzememiz de pol. Pollerimizin de hem dayanıklı hem esnek hem de hafif olması gerekiyor. Yani çadırımızı oluşturan bu üç ana malzemenin kalitesine dikkat etmelisiniz. Dördüncü maddemiz kaç katmanlı olacak? Biliyorsunuz çadırlar genellikle tek katmanlı veya çift katmanlı üretilir. Tek katmanlı çadırda sistem sadece dış tüldür. Bu tülde de sorun şudur. Doğada bir saatten sonra hava artık serinlediği için sizin içeride verdiğiniz nefes tam kubbede birikir ve dışarıdaki soğuk havaya maruz kalan bu bölüm içeride artık nem olarak üstünüze düşmeye başlar. Bu hem uykunuzu böler hem sizi rahatsız eder. Hatta ilerleyen saatlerde nefes almakta da zorlanabilirsiniz. Ben daha önceki videolarımda da bahsetmiştim. Kesinlikle çift katmanlı, yani içeride bir de sineklik tül sistemi olan çadırlar daha konforlu oluyor. Altıncı özelliğimiz güneş geçirmeme özelliği mevcut mu? Decathlon Fresh and Black serisini çıkardıktan sonra literatüre yeni bir özellik kazandırıldı. Bunun ben ilk önce dezavantajından bahsedeyim. İçeriye hiç güneş ışığı almadığı için kış kamplarında diğer çadırlara nispeten biraz daha soğuk oluyor. Ama ilkbahar ve yaz kamplarında durum tam tersi. Sabahın altısında güneşten kavrulup uyanmak zorunda kalmıyorsunuz. İstediğiniz saatte uyanma şansınız oluyor. Ayrıca çadırınız da dışarıya göre daha serin oluyor. Yedinci özelliğimiz bagaj özelliği. Bagaj ne demek? Ek depolama alanı demek. Atıyorum çadırınız X-Large modelde ise bu sefer götürdüğünüz malzemeleri başka bir yerde muhafaza etmek zorundasınız. Çadırınızın bagaj özelliği yoksa ne yapacaksınız? Ya kuytu bir ağacın dibine yerleştireceksiniz ya da aracınıza götüreceksiniz. Sürekli git gel yapmak istemiyorsanız bagajı olan bir çadır alıp direkt malzemelerinizi, ayakkabınızı, çantanızı ve diğer malzemelerinizi çadırın girişiyle ana kapısının arasında kalan boş bölüme yerleştirebilirsiniz. 8. özelliğimiz kapı sayısı.
Çok önemli olmasa da bazı kullanıcılar için çift kapı sisteminin daha konforlu olduğu söyleniyor. Çift kapı olunca da haliyle iki tane bagaj alanınız oluyor. Bu bagaj alanlarını istediğiniz yönde kullanabiliyorsunuz. Atıyorum öndeki kapınızı giriş kapısı yapıp arkadaki kapı tarafını bagaj olarak kullanabiliyorsunuz. Bu da size alternatif bir tercih yaratıyor. 9. Havalandırma. Aslında havalandırma özelliği en çok üstünde durulması gereken özellik. Peki havalandırma özelliğini nasıl kontrol edebilirsiniz? Veya bir çadır alırken havalandırmasına nasıl bakabilirsiniz? Bunun aslında en basit yöntemi çadır üstünde ne kadar fazla pencere varsa veya bacası varsa, bu üstte bacalar olur genelde, havalandırması o kadar iyi demektir. Çadırınız hem çift katmana sahipse, yani içeride bir sineklik tülü varsa, hem de havalandırması sağlamsa gerçekten çok konforlu bir konaklama sağlar size. Çünkü içerideki havayı tamamen o tüller sayesinde, sineklik tülü sayesinde dışarı atacak ve o havalandırma sayesinde de sizin içeride biriktirdiğiniz hava tamamıyla dışarı çıkacak. Bu havalandırma sistemi zaten bir yerden giriş bir yerden de çıkış olacak şekilde tasarlanır. Dediğim gibi çadırı satın alırken mutlaka pencerelerini ve havalandırma sistemini kontrol edin. 10. maddemiz kaç mevsim olacağıyla alakalı. Çadırlar 3, 4 ve 5 mevsim olarak üretiliyor genelde. 3 mevsim olarak üretilen çadırlar aslında genel olarak hep gördüğünüz çadırlar. Yani marketlerde, Decathlon'un o sergi alanında gördüğünüz en basit çadırlar 3 mevsim çadırları. Yani belirli bir rüzgar şiddetine dayanıklıysa ve su geçirmiyorsa içeri 3 mevsim için yeterli bir kriter bu. Artık kışın da kullanabileceğiniz bir çadırsa bu eğer, kara dayanıklıysa, kara dayanıklı derken şundan bahsediyorum. Üstüne kar yağdığında çadır çökme yaşamıyorsa bu 4 mevsim içinde uygun bir çadırdır. 5 mevsim olayı artı bir mevsim daha yaratmak değil, aslında tamamen yüksek irtifalarda rüzgara dayanıklı bir çadır demek bu. Bunu da kimler kullanır? Genellikle dağcılar, trekking yapanlar ve yüksek irtifada konaklama yapanlar bu 5 mevsim çadırlardan kullanırlar. Bu çadırlar şekil itibariyle kenarlara doğru biraz daha yere yakın olurlar. Bu da aerodinamik yapısı sayesinde rüzgarın gelip çadırınızı sarsmadan direkt gitmesi şeklinde tasarlanır. 5 mevsim çadırlar diğerlerine oranla biraz daha pahalı olur. Yani bir dağın zirvesine gidip konaklamayacaksınız. Gidip 5 mevsim çadır almanıza da gerek yok. Son maddemizde fiyat. Artık ülkemizde bu spor bir lüks olarak algılandığı için ve yeni de bir sektör haline geldiği için çadır fiyatları artık uçmaya başladı. Ben hatırlıyorum 3-5 sene öncesine kadar 60-70 liraya çadır alabiliyorken şu anda iyi bir çadır neredeyse 500 liradan başlıyor. Ve kendinize düzgün bir ekipman dizim diyorsanız 3000'den aşağı profesyonel bir malzemeyi toplama şansınız pek yok. Ama işte bu rehberi tamamen kendinize göre yorumlayarak ve uygun ürünler seçerek bütçenizi de çok aşmadan fiyat performans ürünleri alabilirsiniz. Kampa gidip bir çadırda 10 kişi kalmıyorsanız veya bir dağın zirvesinde konaklamayacaksınız, 20 şiddetinde rüzgara maruz kalmayacaksanız gidip bir çadıra 3000-4000 lira verme gibi bir durumunuz yok. Siz de uygun fiyatlarla kendinize doğru çadırı alabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.